Cumhur İttifakı bu sonucu beklemiyordu. Yani onlar elinin altında kalmış olmasını öyle büyük bir zafermiş gibi kutlamalarından belli. İfade ettiğim gibi bunu belki Millet İttifakı seçmeni de bunu bu kadar biz rahat bir farkla bu işin kazanılacağını umuyorduk. O münasebette ikinci tur biraz daha sıkı geçecek, o belli. Ve az evvel ifade ettiğim üzere sağduyunun hakim olacağı umudundayım. Yani biz toplumsal barışı, birlikte yaşama kültürünü destekleyen Millet İttifakı'nın ikinci turda daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Tabii bu süreçte önemli bir süreç. 15 gün aslında çok kısa bir zaman değil. Biz bunu bu birinci turda da gördük. Aslında seçim takvimi son derece sıkışık ve kısaydı ama bir haftanın bile, 3 günün bile çok uzun. Bu 15 günün iyi değerlendirilmesi bence devam savunulan politikaların toplumun daha rahat anlayabilmesi adına bunları basitleştirici bir üslupla sunmaya devam etmesinin sonuca etki yapacağını düşünüyorum. Milletimiz için hayırlısı olsun. Bu değişime ihtiyaç var. Biz hala buna inanıyoruz. Yani biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni veya Kemal Kılıçdaroğlu'nu ittifak içinde olmamızdan ötürü savunuyor değiliz. Ortaya koyduğu fikirlerin ülkemizde yaşanmakta olan birçok sorunu kökünden çözeceğine inancımızdan dolayı savunuyoruz. Yani ne yaptığımızı biliyoruz ve inanıyoruz. Umuyoruz bu sağduyu farklı kültürlerle, farklı inançlarla var olan bu memlekette herkesin birbirine saygı içerisinde kabullenerek yaşamayı sağlamak durumundayız. Bu Millet İttifakı'nın ben en kıymetli gördüğüm politikası buydu. Ama bunun yeterince anlatılamadığını düşünüyorum. Tabii o anlamda kısa bir süre. Çünkü biz hep şunu anlattık. Millet İttifakı Cumhuriyet Halk Partisi ideolojisini savunan bir ittifak değil. Veya Cumhuriyet Halk Partisi hükümet programını hayata geçirecek bir ittifak değil.